Selamünaleyküm.
Kaç tane var? Sayın Kaymakam hoş geldin. Müdürüm hoş geldin.
İlahi ya Rabbi, bu mübarek günde ellerimizi açtık, sana dua ediyoruz, dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Bizlere daha nice hayırlı hizmetler nasip eyle ya Rabbi. Bizlere iman, Kur'an, İslam sevgisi verdin, peygamber sevgisi verdin. Bu sevgileri kalbimizde ziyade eyle ya Rabbi. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
İçeride.
Güzel hizmetler olur.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Amin.
Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber.
Allah emeğimizi boşa götürmesin ya.
Evet. Gerçekten çok güzel bir şey yapmış. Mükemmel bir taziye. Buradan başlayalım.
Evet.
Şey, mutfağı, taziye.
Bir güzel bir ev olmuş yani. Bir modern.
Yo, güzel, modern. Ve titiz bir alan. Evet. Daha güzel olurdu. He? Sayın Kaymakam, engelli tuvaletimiz de var.
Maşallah.
Evet.
Meclis güzel. Basmayalım.
Burası Sayın Müftü. Müftü Bey.
Gelmez.
Gel abi, burası mescidimiz. Çok güzel. Bundan sonra projeye cami ekleyebilir miyiz üstüne? He?
Kolaydır ha. Sen çıkar.
Sayın Müftüm, Ceylanpınar halkı nasıl olmuş?
Maşallah süper.
Değil mi?
Vallahi tek yok ya.
Sedirlerimiz nasıl Sayın Kaymakam? He? Şey nasıl abi? Bak yere oturuyorum ben. Var ya seramikle. Hayır, araştırdım da bu şeyin ruhuna, sedirlerin ruhuna hitap ediyor.
Hocam nasıl?
Efendim merhaba.
Allah hayırlı olsun etsin.
Burada da öyle yemek vakitleri hiç böyle kimse düzeni bozulmayacak. Burası masa sandalye iki grup atılıyor. Burada da insanlar yemeklerini yiyor. Allah şey yapın.
Evet, çekiyoruz.
Bir de buralara şey ekeceğiz. Çiçekler, çiçekler. Duvarları, muvarları. Yani o da olabilir.
Şuralara koysak.
Aynen. Gerçi yanında parkımız var. Biz onun için gerek. Tamam benim babam. Tamam. Daha bir güzelliğe bak.
Tam aileler Duvar niye alçalttı?
He?
Aileler pikniğe geldi buraya.
Gel.
Duvar niye alçalttı?
Yeter abi. Hadi, hadi. Buyurun, buyurun, buyurun. Hadi baba sizin için indirmişiz, yemeniz için. Hadi, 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 hadi. Bu ne kadar? Bu ne kadar bu yer? Taziye evlerinde, kültür evlerinde düğüne müsaade etmiyoruz ama taziyesi olur.
Yemeğe.
Mesela toplu bir yemeği olur, mevlüdü olur. O tür etkinliklere veriyoruz halkımızın hizmetine.
Başkanım şu an
Çok amaçlı işte bizim mesela Ulu Cami Kültür Evimiz şu an Ulu Cami camisi yıkıldığı için üst katını cami yaptık. Tabii Ulu Cami kadar büyük değil ama neticede bir çare olmuş oldu. Orada olmamış olsaydı bugün şey olmamış olacak.
O zaman
Biz şu an kırsalda Ceylanpınar Belediyesi olarak kırsaldaki köylü kardeşlerimizle İmece usulü el ele şu an 54.sünü yaptırıyoruz. Kırsalımızda 54. taziye evi. Tabii maddi olarak bize epey bir külfet getirdi maddi olarak ama manevi olarak huzurluyuz. Yani şu an kırsalımızda hemen hemen 3 köyün haricinde taziye evi olmayan yerimiz kalmadı. Büyük köylerimizde, mahallelerimizde de üçer tane, dörder tane yapmış olduk. Köylülerle beraber el ele. Ceylanpınar'da da 4 tane yapıyoruz. Biri bitti. Öbürlerinin açılışlarını da inşallah bu 3 aylık süreçler içinde peyderpey yapacağız. Artı 2 tane de Sayın Müftüm de bilir. 2 tane kültür evimizin üzerine de Büyük Çaylı'da bir de Maden'de güzel camiler de yapmış olduk belediye olarak.
Cami. Cami.
Hem kültür evi alta, üstü de cami. Şu an Düzova'da da bir şey kültür evinin üzerinde camiye başlamış bulunmaktayız. Yani yukarı Taşyalak'ta da aynı bu şekilde. Cami bizim görevimiz olmamasına rağmen ama elimizi taşın altına koyuyoruz. Yetkilerimizi zorluyoruz, beraber yapıyoruz. Tabii burada bu kültür evlerinin yapılmasında bizim personellerimizin önce fen işlerinden sorumlu olan Başkanımız Mehmet Altun Beyefendi'ye bir de kendi ekibine teşekkür ediyorum. Belediyenin tüm birimlerine, tüm amirlerine, müdürlerine, işçilerine, çünkü hepsinin emeği var bu yapılan kültür evlerinde. Belediyenin tüm personellerine ayrıca sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Allah onlardan razı olsun. Bir de ilçe başkanımıza teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, ilçe kaymakamımıza teşekkür ediyorum. İlçe kaymakamımız da her zaman yanımızda, ilçe başkanımız da yanımızda. Müftümüzün de dualarını alıyoruz, sizlerin dualarını alıyoruz. Yani Ceylanpınar'a güzel hizmetler yapma peşindeyiz. Halkımızın daha huzurlu, mutlu ortamlarda sosyal etkinliklerini yerlerine getirmeleri adına elimizden gelen imkanları zorlayaraktan bir şeyler memleketimize yapmaya çalışıyoruz. Herkese teşekkür ediyorum. Özellikle işte bugün Mehmet Akif Mahallesi'nin kültür evinin açılışını yapıyoruz. Hem Ceylanpınar'ımıza hem de Mehmet Akif Mahallesi sakinlerine hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Hı.
İyi günlerde kullanmalarını diliyorum. Allah muvaffak etsin diliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Buraya geldiğiniz için bizlere
Her canlı bir gün ölümü tadacaktır.
Evet.
Tadacaktır. Biz topraktan geldik ve dönüşümüz elbet toprağa olacak. Önemli olan bu hayatı nasıl yaşadığınız ve nasıl sonlandırdığınızdır. İşte bir meslektaşım, bir kaymakam şehit oldu. Allah'ın şehadetine erişti.
Allah rahmet etsin.
Allah rahmet
Allah rahmet eylesin.
Allah hakkını da bırakmasın onu.
Biz inanıyoruz ki ve biliyoruz ki ölümlerin en yücesi şehadet makamıdır. Allah şehitliği nasip eylesin herkese. Ölüm haktır, şehitlik nasiptir. O insana da Allah şehadeti nasip eyledi. İnşallah şefaatine nail oluruz bizler de.
Amin ya Rabbi.
Bu tür hizmetler kendini arkasına halka alıp, hakka alıp, hakka hizmet etmek, halka hizmet etmektir. Biz hakla ve halkla beraber olan belediyemizin de yanındayız her zaman için. Ve her zaman yine hakla beraber olmaya, halka hizmet etmeye devam edeceğiz. Gücünü haktan ve halktan alan iradeler olarak vatandaşımızın yanında yer almaya devam edeceğiz. Bu tür hizmetlerin ilçemize hayırlar getirmesini diliyorum. Devamını diliyorum inşallah.
Allah razı olsun.
Belediyemiz çok güzel hizmetler yapıyor. İnşallah hep, hep Allah yar ve yardımcıları olur. Bu vesileyle birlik, beraberlik içerisinde olduğumuzu bir kez daha vurguladık. Daha da güzel, daha da hoş günler inşallah bizleri bekleyecek. Bu vesileyle buranın yapımında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah hayırlara vesile olur. Hayırlı hizmetlerin önü açılır. Daha da iyi hizmetler yapmak nasip olur. Hepinize en içten duygularımla sonsuz muhabbetlerimi sunuyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün işte güzel bir açılış yapıyoruz. Dün olan olayda bütün şehitlerimizi Allah'tan rahmet diliyoruz. Dün Sayın Kaymakamımız, Derik Kaymakamımız şehit oldu.
Allah rahmet etsin, bütün şehitlerimize rahmet olsun. Bu şehitlerin sayesinde böyle güzel açılış yapıyoruz. Bizi kuran emniyet mensuplarımız, askeriyemiz, emniyet güçleri, güvenlik kuvvetlerimizle, onların gücüyle, onların desteğiyle gece evimizde rahat yatıyoruz. Onun için bu hizmetler devam edecektir. Sayın Belediye Başkanıma teşekkür ederim. Böyle güzel hizmetleri her zaman istiyoruz. Zaten AK Parti hizmet partisidir. Biz hizmetle yarışıyoruz. Biz hizmet erbabıyız. Sayın Cumhurbaşkanımızın, Allah razı olsun, onun ve Başbakanımızın devamlı bize söyleyen hizmetler, bize emrettiği gibi hizmete, hizmetkarız. Biz bu milletin hizmetkarıyız. Hizmete devam edeceğiz. Daha güzel hizmetler olur. Allah zalimlerin belasını versin. Bu zalimlerle biz eğilmeyeceğiz. Hizmete devam edeceğiz. Hizmetle milletimizin yanındayız. Hizmetle yarışırız. Ben tekrar belediye başkanımız, Sayın Kaymakamımızı, Emniyet Müdürümüzü, Garnizon Komutanımızı ve bütün halkımızı bu açılışa geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Allah memleket hayırlı etsin. İnşallah devam edelim.
Sayın Başkanım. İçeri.